Merhaba arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Mardin'de Şahmeran ev yemeklerindeyiz. Mardin'e her geldiğimde uğrak mekanlarından biridir. Gerçekten bu lezzeti sizlere de tavsiye etmek için şöyle dükkana yavaş yavaş girelim bakalım. Gördüğünüz gibi Şahmeran. Şöyle güzel yemekler hazırlanmış zaten. Irok. Buranın bir nevi lahmacunu diye geçiyor. Sembusek dedikleri. Bu içli köfte ırok. Bu da tabii hepimizin bildiği dolma. Ama içerisinde bunun et var tabii. Böyle yöresel yemekleri burada yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle daha da değişik yemekleri de var. Şöyle geldiğimiz zaman neler var? Yöresel yemekler, kaburga dolması, ırok, sembusek, patlıcan, güveç ve sarma, kibe, yani diğer adıyla mumbar. Şunlar salata çeşitleri.
Sesli aç, ben de devamını getireyim.
Bunlar ırok dedikleri, yani içli köfte.